Lan küfür etme, geri zekalı mısın? Oğlum sen salak mısın?
Ben
Kadir, şu an yayına gidiyor sesim. Bir daha ağzından bir küfür duyarsam, o şerefsizler gibi olursan seni bu takımdan bırak kovmayı, eve kadar döve döve seni götürürüm. Duydun mu beni?
duydum.
Bir daha kimseye ağzını açmayacaksın. Duydun mu?
Duydum abi.
Şimdi herkesten özür dile.
Özür dilerim herkesten.
Bir daha yapmayacaksın Kadir, seni uyardım. Biz buraya adamımızla şerefimizle geldik buraya kadar.
Tamam abi, özür dilerim herkesten.
Tamam hadi.